Az önce size çok uygun fiyatlı en ucuz klavyeleri ben gösterdim. Şimdi sırada en pahalı klavyemiz var. Hazır mısınız? Söylüyorum. Şöyle beğenerek kullanmış olduğum diyeyim en azından. FULIY kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım uzun araştırmalar sonucu bulabildiğim en uygun fiyatlı mekanik klavyeleri, gerçek mekanik klavyeleri önerilerini size yapacağım. Emin olun sizin için bunları arayarak buldum arkadaşlar. Sırf sizin için güzel bir içerik olsun dedim. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Ama bundan önce arkadaşlar sizden bir takım ricam olacak. Bildiğiniz üzere, hayır bilmediğiniz üzere kanalı izleyenlerin yüzde doksan sekizi, yani yüzde doksan sekizi kanala abone değil arkadaşlar. Gerçekten bu rezalet bir rakam. Sizden ricam aşağıdan kanala abone olun, like atın ve yorum yapın. Yorum yapmanız da benim için çok önemli. İsterseniz hemen başlayalım. İlk mekanik klavyemiz James Dunkey altı yüz on dokuz S arkadaşlar. James Dunkey altı yüz on dokuz S gerçek bir mekanik klavye. İnternette şöyle bir bakalım. Sizin için en uygun fiyat hangisiyse onu söyleyeceğim. Şu anda bu mekanik klavyenin fiyatı aynen burada da not almış olduğum gibi üç yüz altmış lira. Bu fiyat arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Mekanik klavye, mekanik klavye bulabilirsiniz. Belki bu fiyata mekanik klavye vardır AliExpress'te vesaire, Banggood'da, ama bu kalitede olmayacaktır. Çünkü arkadaşlar bu James Dunkey, yani bildiğimiz bir marka ve uzun yıllardır, yaklaşık dört beş yıldır bu mekanik klavye ülkemize satışı bulunuyor ve insanlar iyisiyle kötüsüyle bu klavyeyi çok severek kullanıyorlar. O yüzden sizin için dedim hani kötü olmasın, bir e, marka olsun en azından. O yüzden ilk mekanik klavye olarak size bunu söylemek istedim. Size önereceğim ilk mekanik klavye budur. İkincisi, bildiğiniz üzere Game Power geçtiğimiz senelerde büyük klavyeler konusunda büyük ataklar yaptı. Bunlar içerisinde üç tane mekanik klavyem var not almış olduğum. Bunlardan biri Game Power Ogre arkadaşlar. Game Power Ogre şu an internette bizim James Dunkey gibi üç yüz altmış liralık bir fiyatı var. Bu mekanik klavyeyi de sizin için önerdim. İkisi arasında en azından bir fiyat e, benzerliği olduğu için içinizde kafanıza göre bir seçim yapabilirsiniz. Bu ürünlerin linklerini aşağıya koyacağım. Açıklama kısmından bakabilirsiniz ve e, bu mekanik klavye arkadaşlar şöyle bir fotoğrafını size, gerçi fotoğrafları şu an ekrana gelmiştir muhtemelen. E, gördüğünüz gibi güzel, aydınlatmaları güzel, R G B'si güzel. Game Power bu işi beceriyor bu arada. R G B konusunda Game Power'ı gerçekten çok e, tebrik ediyorum. Bu adamlar biliyorlar bu işi. Bu mekanik klavyelerin hepsi QWERTY Türkçe tuş dizilimine sahip. Yani ülkemizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu mekanik klavyeleri. O yüzden bu mekanik klavyeyi size öneriyorum. Uygun fiyatlı olan. Şimdi devam edelim. Sırada üçüncü mekanik klavyemiz olan Game Power Saber var arkadaşlar. Game Power Saber da aynı bu şekilde büyük ataklar içerisinde bulunan, yeni çıkmış olan, piyasaya yeni sürülmüş olan mekanik klavyelerden biri arkadaşlar. Ve internette yorumlarına baktığımda hakikaten insanların bu mekanik klavyeyi beğendiğini kendi gözlerimle görebildim. O yüzden bu mekanik klavyeyi size öneriyorum arkadaşlar. Aşağıda da bunların açıklaması var. Açıklaması var değil, linkleri var. Aşağıdan linklerine ulaşabilirsiniz. Oradan da kendiniz inceleyip bir her türlü bir yorum yapabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben şahsen gördüm, beğendim. Bu mekanik klavyenin fiyatı da beş yüz altmış lira arkadaşlar. beş yüz altmış liraya bir bakın, sizce değer mi? Sizce bu fiyatı, bu parayı vermek değer mi? Aşağıdan yorumlar kısmında bekliyorum. Sizin düşüncelerinizi gerçekten önemsiyorum. O yüzden e, Sizce değer mi arkadaşlar? Dördüncü uygun fiyatlı diyebileceğimiz mekanik klavyemiz Game Power Katana. Game Power Katana arkadaşlar gerçekten çok farklı bir klavye. Ben yalan söylemeyeceğim. İsmini ilk defa duydum, yeni duydum. Diğerleri gibi birkaç videosunu izledim ve insanların bu klavyeyi beğendiğini gördüm arkadaşlar. O yüzden dedim ki en azından insanlar için, sizler için çeşitlilik olsun, izleyicilerimiz için çeşitlilik olsun. O yüzden bu mekanik klavyeyi de yazdım buraya. Ee, aşağıdan bakın, inceleyin, beğenirseniz arkadaşlar bu klavyeyi de alabilirsiniz. Listenize yazabilirsiniz bunu. Bu klavyenin fiyatı da altı yüz otuz lira söylemiş miydim bilmiyorum ama altı yüz otuz liraya gerçekten şu anda mekanik klavye alıyoruz. Garip. Çok garip. Yapacak bir şey yok. <laughs> Beşinci mekanik klavyemiz M S I Visor G K elli. Bu mekanik klavye artık orta üst segmentte kaldığını söyleyebilirim. Gerçekten çok enteresan bir klavye. Tasarım falan şöyle bir bakalım. Evet. Şu anda baktım. Zaten bakmıştım. Siz görüyorsunuz. Ben göremiyorum şu anda ekranda. Metalik bir tasarımı var arkadaşlar. Gayet minimalist. Kenarlı hatları olan, kenarlı köşeli tasarımı olan, kutu tasarımı olan bir mekanik klavye. Tasarım konusunda bunu beğenebilirsiniz. Ama bunun çok güzel bir özelliği var. O da switchlerinin çok farklı bir ses çıkartması. Çok tatlı bir ses çıkarıyor yani. Mesela benim burada var. Çok beğendiğim bir klavyem ama şu sesine bakın. Biraz daha böyle tok bir sesi var onun. Yani eğer siz mikrofondaki gibi ise gayet tok bir sesi var. Ben beğendiğimi söyleyebilirim açıkçası. bin liraya mekanik klavye oluyor bu. bin liralık mekanik klavye bilemiyorum. Eğer eski ekonomimiz olsaydı, yani bundan bir sene öncesinde falan bunun maksimum fiyatı beş yüz lira olacaktı. Ama şu anda maalesef bin liralık bir fiyatı var. Yapacak bir şey yok. Çok üzücü bir durum gerçekten. Şimdi sırada altıncı mekanik klavyemiz ve benim şu anda kullanmış olduğum, şöyle beğenerek kullanmış olduğum diyeyim en azından, Rampage Hydra R yedi. Ben bu mekanik klavyeyi size gönül rahatlığıyla öneririm. Efsane bir klavye çünkü. Öyle böyle değil. Muhteşem bir şey ya. Şöyle size şurasında ses açma, azaltma tuşları var. Onun dışında burada her türlü medya, multimedya tuşlarımız bulunuyor. Çok güzel. Onun dışında switchlerimiz abi çok güzel ya. <laughs> Bilek desteği falan her haliyle güzel bir klavye gerçekten. Bu klavyeyi size birazcık anlatayım ben hikayesini ve şu anki fiyatının durumundan da bahsedeyim size. Ben bu mekanik klavyeyi iki bin on dokuz veya iki bin yirmi yılında tamı tamına beş yüz liraya almıştım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. beş yüz liraya ben bu mekanik klavye aldım arkadaşlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi iki üç kere yıkamama rağmen bayağı söktüm, taktım, söktüm, taktım. Hala bana hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Hala severek kullanıyorum. Gayet güzel, kullanışlı. Ve şu anda bu mekanik klavyenin fiyatı arkadaşlar maalesef ülkemizin güncel dolar kurundan dolayı dokuz yüz elli lira ile bin lira arasında bir fiyatı var. Bunun size şöyle bir avantajı var. M S I mı, Rampage mi, Rampage Hydra R yedi mi diye soracak olursanız e, kendinize göre bir bakın, beğendiğinizi seçin. İkisinin arasında bir olay var arkadaşlar. Ben size basitçe söyleyeyim.
Bu Rampage biraz daha büyük kalıyor diğerlerine kıyasla. Biraz klavye bir klavye olduğu için bir tık belki o konuda ukdeye düşebilirsiniz ama onun dışında gerçekten malzeme kalitesi olarak, ürün kalitesi olarak ve switch kalitesi olarak hiçbir sıkıntı yaşatmıyor. Hem de bu klavye e, optik bir klavye olduğu için çok hızlı bir tepkime süresi alıyorsunuz. sıfır nokta iki milisaniye, sıfır nokta iki milisaniye muhteşem bir tepkime süresi var. Optik switchlere sahip ve blue switchlere sahip olması lazım. Çok güzel. Beğendiğimi söyleyebilirim. Almanızı şiddetle tavsiye ederim eğer paranız varsa. Az önce size çok uygun fiyatlı en ucuz klavyeleri ben gösterdim. Şimdi sırada en pahalı klavyemiz var. Hazır mısınız? Söylüyorum. Klavyemiz Rampage K B R doksan altı Ultimate. Bu klavyenin özelliklerinden önce direkt size ben fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Bu klavye şu anda ülkemizin güncel dolar kuruna düşünürsek bin iki yüz lira Türk lirası bir fiyatı var arkadaşlar. Bu klavyenin fiyatı bu. Size özelliklerinden biraz bahsedeyim. Buradan kopya çekmek durumundayım. Bu klavye mekanik, tuş ömrü yirmi milyon olarak girilmiş, bir kilo ağırlığa sahip, kablo uzunluğu bir nokta seksen milimetre, yani bir nokta yüz seksen santimetre diyebilirim. Derinlik de yüz elli milimetre olarak yazılmış, genişliği de dört yüz kırk dört milimetre olarak yazılmış. Tuş dizilimi Q, QWERTY, U S B tahminimce altın kaplama U S B'si vardır. Fiyatı en azından yapsınlar böyle bir şey. Onun dışında herhangi bir optik olduğuna dair falan bir bilgi bulamadım. Bu haliyle oldukça yeterli görünüyor. Klavye herhalde bu fiyatını pahalı yapan tek şey üzerindeki enteresan R G B'si olmalı herhalde, başka bir şey olamaz diye düşünüyorum. Güzel ama bana kalırsa bana bir tercih sunsalar, deseler ki sana bu kadar para vereceğiz, hangisini almak istersin, gerçekten Rampage'i seçerim. Muhtemelen böyle olur, bilemiyorum. Klavye önerilerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve bu serimize dahil olan diğer videomuz olan mouse önerilerine de sağ üstten, sol üstten, nereden oluyor? Hmm, şuralardan bir yerlerden ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.